Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta Allah'ım arkadaşlar, Brawl Stars'ta Barley nasıl çıkartılır yapıyoruz arkadaşlar. Dynamike seçiyorsunuz arkadaşlar. Brawl Pass'e geliyorsunuz arkadaşlar. Ve size Barley arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hile bu arkadaşlar. Arkadaşlar demin gördünüz değil mi? Size dedim ki arkadaşlar Dynamike atıcı seçiyorsunuz arkadaşlar. Dynamike'da bir atıcı arkadaşlar. Atıcıyı seçiyorsunuz ve Barley'niz yoksa Barley'nin çıkarma taktiği arkadaşlar. Herhangi bir kutudan Barley çıkar arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu gerçekten işe yarar arkadaşlar. Ve arkadaşlar birer tane Barley ve birer tane Barley ve Dynamike'dan maç atalım arkadaşlar. Birer tane Barley ve Dynamike'dan maç atalım arkadaşlar. Biraz internet çekmeyebilir arkadaşlar, sıkıntı var. Arkadaşlar hileyi gördünüz ya, maç umurumda değil artık. Atıcı Dynamike seçiyorsunuz. Peşinden de arkadaşlar herhangi bir atıcı, Tick veya Dynamike olabilir ama ben Dynamike'de yaptığım için Dynamike diyorum. Dynamike'ı seçiyorsunuz ve eğer bir kutunuz varsa Barley çıkıyor arkadaşlar. Gördünüz zaten hileyi. Barley ve Dynamike hilesini gösterdim arkadaşlar size. Bu ara bir El Primo geldi. El Primo, he's here. Geberdi El Primo. Tabi arkadaşlar sıfır kupalarda olduğu için noob'lar geliyor. Nerede bu geri? Oo. Attım ultiyi. Arkadaşlar o hile nasıldı arkadaşlar? Arkadaşlar herhangi bir atıcı seçersiniz ama ben atıcı olarak Dynamike'i seçtim ve Dynamike'i seçtikten sonra herhangi bir kutuya basın ama ben savaş küçük kutusuna bastım arkadaşlar ve en sonunda Barley verdi arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar Barley'nin verme şerefine bir like atın arkadaşlar. Sizden bir, bir on like bekliyorum. Barley'i aldık arkadaşlar. Şimdi Dynamike'le maç atacağım. Arkadaşlar o nasıl bir şeydi? Başlığa arkadaşlar Barley çıkarma taktiği yazacağım arkadaşlar. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapmıştık, gene hatırlıyorum. Dynamike'i seçtik arkadaşlar. Ve şu küçük kutuya bastım, Barley geldi arkadaşlar. Şimdi bir kere daha Dynamike'le maç atalım arkadaşlar. Bekleyin az. Başlıyorum arkadaşlar. Şu maçı da atalım, videoyu sonlandıracağım. Başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi nasıl çıktı şaşırdım. Atıcı Dynamike, atıcı bir karakter alıyorsunuz ve o atıcı karakterde Dynamike arkadaşlar. O Dynamike alıyorsunuz ve herhangi bir kutudan, genelde ben sava-, savaş kutudan çıkardığım için küçük kutudan oradan Barley çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sesler gelebilir. Gelişini sıkıyorum arkadaşlar. Şu bir. Şu bir arkadaşlar. Aldım. Çok iyi. Yorumlara yazın arkadaşlar, şaşırdınız mı diye. Barley çıkarma taktiği şerefine bir on, on like bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Artık arkadaşlar benim sayemde Barley çıkartabileceksiniz küçük kutudan. Oyuna para yatırmayanlardan. Çok şaşırdım arkadaşlar. Nasıl oldu bu taktik, ben de anlamış değilim gerçekten. Bu ara maç biraz uzun sürdü ve geliyor El Primo. El Primo, he's here. Patla dostum. Patla dostum. Bir patlamadı arkadaşlar. Ama gerçekten Barley'i iyi çıkardık. Patlat şöyle, patlamadım. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, tam ulti atarken yendim arkadaşlar. Aldım oyuncuyu. Ne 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 ne. Ve arkadaşlar birinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar birinciyiz, görüyorsunuz. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Bebeler kanalına gelin ne olur arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.